Evet, başladık. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan hesap toplamayla daha karşınızdayım. Evet. Oğlum o neydi lan? Ya işte neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şu anda e, sıfırdan hesap toplamayla karşınızdayım abi. Bugün sizlerle birlikte araba alacağız. Evet, araba alacağız. Hemen şuradan bekleyelim girmesini. E, hadi oğlum. Ya girsene. Ya abi bak hadi ya. Of. Ya abi hadi oynasana ya. Abi şu oyun kasmasa var ya, cidden sevineceğim ha. Ya abi şu kasma ne olursun ya. Oh be. Bu neymiş arkadaş? Neyse arkadaşlar, e, pazara doğru gidiyoruz şu anda. Bakalım ne arabası varmış abi. Beynimde bir şey var ha. Bakın çizim falan olursa alırım ha. Vallahi. Bakalım abi, gidiyoruz şu anda. Şöyle abi. Evet arkadaşlar, şu anda pazara doğru. Ya abi kasma ya. Abi kasma ne olursun ya. Şöyle abi gidelim bakalım. Abi dur. Oo, krom falan abi, ne oluyor size? Ha? Ne oluyor? Şöyle bakalım abi. Ne o ne abi? Bakalım, takas geldi. He he, kabul ederim. Neyse bakalım neymiş abi? üç milyon mu lan? üç milyona Ford G T. Yok ya, almam. Neyse. Bakalım abi başka bir şey var mı? Şöyle yani arkadaşlar, yani sıfır galiba, bakalım şöyle ya birazcık işte sürülmüş. Abi çizime bak. Ya kasmasana ya. Abi drift yapmayın, bir bakalım arabanıza yan. Şöyle abi göremedim vallaha. Şöyle bu neymiş? Audi neydi lan bu? İsmi aklımdan çıktı ha valla. Şöyle arkadaşlar bir şey yokmuş ya. Arkadaşlar bir şey yokmuş zaten. Şöyle birazcık daha gezelim bakalım kimseye gelecek mi? Arkadaşlar bekliyorum bekliyorum gelmiyor. Ben de o halde bu odadan çıkarım abi arkadaşlar, çıkarım. Arkadaşlar bir diğer odaya geldik gördüğünüz gibi. Şöyle abi şuraya gel. Arabacı geldi. Araba istiyorum. Bak böyle yani şey yapıyor. Araba yani gidiyor işte. Ne söyleyeyim ki bilemedim. Araba alıyorum. Araba verin bana. Abi şu krom güzelmiş ya. Vallahi keşke benim de olsa. Ha. Arabacı geldi. Araba verin. Arabanızı satınsanıza ya abi. Bakın o kadar arabacı sizin ayaklarınıza gelmiş ya. Bak düşünün. Bakın. Ya abi ne söyleyeceğim ki ya, bilemedim. Kroma takas attım. Kabul et. Abi niye kabul etmiyor ya, arabacı gelmiş ayağına. Hadi bakalım ne yapıyoruz?
Hadi. Abi arabanızı bana satın artık, bıktım. Şöyle abi. Hop. Vut vut. Hadi bakalım. Hadi bakın abi. Benim arabam güzel. Şöyle abi. Arkadaşlar videomuz bugünlük bu kadardı. Bay bay.